İftara kadar yayıyormuş zannetmiyorum. İftar kaçta? on dokuz civarları. Oraya kadar durur muyuz bilmiyorum valla. Bana kabak tadı vermesini istemiyorum yayının. Belli bir saat koymuyorum o yüzden. Elvin çek atalım. Bu ara bayağı LoL oynuyor bizim. Canım Elvin. yirmi iki. <laughs> Adam Master yirmi iki ya. Win streak yapılmış. Sonra lose streak'e girilmiş. Oruç değilim daha oğlum. V C, ne çok V C'ye gidiyorsun diyorsun. Oruç değilim daha, hastayım ben. Hasta hasta oruç mu tutulur? Hastalık sonrası başlayacağız ama. Bizim istek daha çok kültüründen olayın yani. Güçlü dini bağlardan ziyade. Sosyal medya işlerine neden yoksun? Abi bilmiyorum ya. Zamanında paylaşım falan yapardım aslında. Zamanında biraz daha kendimden bir şeyler paylaşırdım ama internetin aptal insanları bir ara beni linçlediler. Boş muhabbette. Biraz dedim ki sonra ya siz, sizle ne paylaşayım, ben size niye bir şey paylaşayım ulan. Sonra da alışkanlığımı kaybettim. He, Dumble olayı aynen. Bomboş bir linç falan çevirdiler. Dedim, vay be böyle olacak da. Tamam lan bay bay dedim. Smolder falan var mı? Yok. Biri bana swap atarsa zeri alabilirim. Blind. Seni de pikliyor. Ornn'u çeksem mi? Benim fena öyle şeyler oynayasım geliyor ya böyle Ornn morn yalandan. Senna'nın yerine Lee Sin alsam mı bir tane acaba? Biz pek elosunda değiliz ya bu işlerin. O yüzden öyle şeyler deneyesim geliyor. Zaten A D carry var. Ben Senna'nın yanına A D carry oynamayı sevmiyorum valla. Nasıl skin bakalım. Şu God Fist olsa onu oynardık. Bu da iyi bir skin. Bunlar yoksa Muay Thai. Conqueror mu alıyoruz şimdi? Evet. Triumph. Bu. Olabilir herhalde. Ne o Gragas ya? Gragas pickliyorsunuz. Bana buralar okey geliyor. Bot yerine belki hani bu taraf alınmalıdır ama. Shield beş. Second Wind bence böyle bir lane'de okey olabilir. Shield Power veya bu. Test or Receive diyor. Senna'yla bu uyar bence ya. Doran's Blade, Doran's Ring nasıl yapmalı? Doran's Shield herhalde. Up Brain, anywhere, full mid falan filan. Cart curt bir şeyler yazıyorsun. Just mute. Heriflere bak kanka, tiplere bak oğlum. Salak mısınız? Geçen oyunda o işte. Ne bu? <laughs> Adam da gülücük atıyor. Şöyle almak lazım. Ama oradan vurursam Aa, çık çık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, kanka. Oyna. Burası. Oğlum salacaktık altı üstü. Biraz exp bekleyecektik. Yaptık minik trade'ler. Soraka'yı sakatladık. Fena değildi yani. Onu yememem lazım. Yemek acemilik. Bu kenardan jumplası öldürecek beni. Sesleri alabilir. Ama alabilirsiniz belki de. Of. Fena. Going wide. Devam mı diyorsun? Şimdi off. Ama nasıl görüyor böyle çalıdan ya? Çalıları da mantıklı kullandığımı düşünüyorum normalde. Dur bekle biraz. Bekle biraz. Şuradan biraz sustain yapalım. Süremiz bitti buralarda biliyor musunuz? Nasıl yapabilirim? Bir dahaki wave'ne base atmayacağım. Base attığımı düşünüyorlar muhtemelen. Benim flash'la aynı. Benimki. Abi nasıl değdi ona ya? Bir tane daha pushlayabiliriz. Okey. Bot lane'de Sundered Sky yerine sanki Eclipse tarzı bir şeye gitmeliyim ama. Şöyle yapalım. İkisi aynı item'dan mı yapılıyor peki? Sundered Sky'a alışık değilim de. Böyle diyorsun.
Arkamda biri varmış gibi bunları burada tutabilir miyim acaba? Ya ne kadar kendine güveniyorsun sen. yirmi I Q'lu birine göre fazla özgüvenlisin. Aa botu nasıl? Aa, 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 bot niye böyle? Yetişip tuttun mu sen? Bayağı hard push atmıştım ben buraya. Vay amına. Böyle bir şey olamaz. Word mü oldu Soraka şimdi o yaptığın trade? Board'umu kullanmak istemiyorum ya. altı şöyle. Güzel trade. Fena ince gördüm. Gel buraya. Gerisi sende artık. Hadi be. Canım. Yürüyüp ultisini bozmamız lazım diyeceğim ama adam beş level. İlerleyip Jhin'i bozabilirsin aslında. Jhin niye base'e gitmiyor? Soraka mı fullleyecek onu? W tuttursam bir anda aslında girebiliriz de. Neyse ya. Şöyle geleceğiz kanka ama hem bize wave kaybettiriyorsun hem de berbat bir tempoda yapıyorsun şu play'i. Dayan. İşte bu sefer boku yedik gencolar. Hadi bakalım. Diana herkesi kesiyor çünkü Yone bir köpek flame atan. Derken hadi hadi onu da al. Adamların bot lane'ini tek kesiyorum. Kan sonuca bak. Eşit çıkıyoruz. Wave'i de bıraktık botta. Elise'in yap, te, yap, play yaptığı tempo çok kötü bir tempoydu ama yani az önceki. Olmaz yani. Bakın o flash. Ne yapacağız şimdi? Çık.
Tabii kaybediyorlar mı? Yok. Saçma sapan işler. Seninle yürüsene a**ına kodum yerine midde duracağına ya. Abi nasıl bir aptalsın sen? Yürüsene ya şu adama. Kör. Jhin bot'ta farm alıyor. Bizim jungle'ımızda yapamazlar abi play. Uyuma yani. Ya fena adamı, adama hiç şeyim yok yani. Hiç güvenim yok yanımdaki adama. Normalde şu adamı da insekleyebilirdim. Acaba Shaco nerede? Burada değilmiş gibi oynayacağım yoksa çok uzun süre pasif kalacağım. Peşim yok. Güzel, çalıdan ilerlemeye devam. Galiba insek atamayacağız ama çünkü adam silence atacak ben girersem. Ward'umu kullanmak istemiyorum. Ward'un yok mu? Abi ne yaptın ya? Ward'un yok. Sweep falan da mı yok? Hadi be. Oo. Damage ama potion falan var. İkinci E mi W mu W yapacağım. Adamdaki dodge şaka mı kanka? Yordu harbi beni. Zınk. Lifesteal'ım iyi durumlarda şu ara. Bak ward'umuz ve sweep'imiz olmadığı için Elise'i belli ettik şu an. Mid'de bir fight var gibi. Bir tık daha erken atsan kanka. Bir şey olurdu. Ben sana destek vereceğim, oyna adamı. Adamda shutdown var kocaman. Ya siktir amına koyayım, öl işte. Öyle mi diyorsun? Aa, Gragas'a vurdum! Ward jump yapıp. Çok üzücü. Şimdi ne alacağız? A D kasıyorum. Ne de Sundered Sky mı alsak acaba? Ya Black Cleaver da herhalde iyiydi. Çok yazık ya. Çok yazık ya. Alın şuradan bir double kill ne olur.
Olur birileri ölsün. Adamın flashlara bak. Güzel. İki tane flash yok. Ultim geldiğimde benim bu adamlar. Git base'e. Git base oğlum artık. Bak elli dakikadır base atmıyorsun resmen, hadi. Artık base'e. Drake'e yetiş sonra. Gold'unu da harcayayım. Bir alalım istiyor herhalde. Alalım lazım. Soraka mahvetti kanka beni. Shaco da. Abi işte bunu yapma Drake öncesi. Drake. Bak birazdan Drake olduğu için işte adamlar da bota geliyor. Adamların da ekranında Drake var kanka birazdan çıkıyor diye. Onlar da biliyor Drake var. O yüzden gelip bunu yapma. Gidelim şu tarafa vision alalım, oturalım daha iyi. Sana kandık yine. Senin beynine kandık maalesef. Şuradan çıkın artık. Garip garip roamlar attım bu oyun. Normalde X P'de daha ileri olabilirdim. Ama level olarak falan bayağı kötüyüm yani. Biraz side'da farm almak istiyorum. Objektifin ters tarafındayım. Bir de geçeceğim. Buraya geçebilirsin. Şu an için değil tabi de. Yaklaş lan. Oynardık belki. Niye korkmuyorsun ki? Flash'ın yok. Seninle yürüse mal gibi bakacağın ekrana ölüyordu çocuk. Bir tane buraya atabilirim. Burası benim rotate yolum. Güzel. Şu olmalı amaç. Niye bu kadar uzun sürdü la adamı öldürmek? Bunu attım diye böyle oldu ha. Şu bence gerçeği. Ama açmak istedim. Açtı oynasam. Ben adama daldım bir de bayağı ya kanka. Kötü bir Elise. Sundered Sky mı şimdi? Hydra da fena severiz normalde de. iki A D, iki A P. Jak'Sho da çok güzel duruyor normalde. Double şey olaraktan, double resist verenlerden. Ne oluyor? Yine herkes eziliyor galiba. Biliyorum. Ona shield atabilirim umarım. Aman. Yürürüm. Slowlayacağım. Olmadı. Kötü oynuyorum. Bloklayacağım sizin için. En azından bu işe yarayayım. Of, çok ucuz. Harbi. Ucuzdan ölüyorduk da yani az daha. Tamam, az bir lifesteal atalım.
Biraz öne çıksa da şey atsam. Shutdown mı? Ne yaptı ki çocuk, shutdown var. Kim var? Oy! Jungle'ına bir çökelim. Orijinal jungle hero'su. Kabuslara giren Raptor'lar. Aa bak ne kadar garip. Bugün rüyamda şey gördüm mesela. Lee Sin'le bir level'da Raptor'lara giriyordum. E açıp iki E'de ölmüyordu abi minyon şeyler. Raptor'lar bayağı zaman kaybediyordum. Bak bu bir mesaj. Lee Sin oynamamız lazım. Rüyanın saçmalığına bakar mısın ama bir insan niye öyle bir rüya görür? Kabusa baksana oğlum. E ile başlıyorum Raptor'a ölmüyor. Küçükler amına koyayım. <laughs> Onu gördüm vallahi ya. Çok ilginç. Hadi be. Bota yürümek menüde var aslında. Şu an bota yürünebilir ama midde birini görmemiz lazım bence. Dur bakalım. Sanki ward var. Buraların tipini beğenmedim pek ya. E'si yok, go. Belki öncesi bir skor aldık. İyi oldu. Şurada biri var sanki. Rift mi? Yapma be. Belki de pek önemli değil aslında. Gidelim buraya ya. Güzel switch. Dur abi şuraya. Rift'e W atılıyor mu lan? Aman sürmeyelim yanlışlıkla da. Buradan devam edebiliyor muyuz? Aa, baron gidiyor. Alabildiğimizi alalım bari. Baron var, gittik. İyi bir e, şey almadı. Takas olmadı. Drake'i tehdit edelim. Tap'takine belki gitmez birileri. Item'ı bilmiyorum ama ya. Tenacity'lik bir olay var mı acaba? Ninja tabi mi olay? Tenacity'lik çok olay yok gibi. Sundered Sky'ı yine de alalım diyorum ben ya. Mid'de wave olacak. Ben mid temizlerken top'ta play yapıyorsunuz. Olaf'a güveniyoruz abi. Ben midden gideceğim. Biri midde. Muhtemelen Jhin bu. Bu duruma okey olabilirim belki. Minyona yakına denk gelirse adam belki girerim. İyi yapmadık bunu yaparak ama... Ya kanka bu adam çıkmasın, öldürecektim o adamı flash kick Q ile ya. Shaco ne alaka kanka, tapta iki tane adamınızı kestiler, affedersin Shaco. Yapmayın lan. Daha fazla vermeyelim.
Tamam. Çok yazık be. Senna'yla aynı yerden yürüseler belki olurdu. Ay. Oluyor orada. Oo, çok iyi. Hadi onu da. Hadi onu da. Hadi. Hadi. Tamam. Olduğu kadar. Burak ama burayı görüyor. <clears throat> Bir wave daha alıp gitmek lazım bot side'a sanki. Bence öyle yapalım. Biri reaksiyon verir, sonrasında sayı kazanırız burada. Ben yürürken minik bir ölme ihtimalim var ama süreleri yetmiyordu bence. Going mid side, birlikte açılalım buralara. Gragas top'ta dediğimiz versiyon buydu işte. Bir ping buraya. Kesin gördüler ama buraların vision'ını aldı adamlar. Ward'umu buraya atacağım. Görüyorlar. Ha, kimse yürümüyor. Doğru side burası. Burayı niye oynamıyorsunuz acaba? Bunlar ne yapıyor bana anlamıyorum. Birileri ölsün lütfen herifler bunu yapıyorsa. Şu mesela. Kimseyi öldüremiyoruz mu kanka? Hadi bakalım Olaf. Aha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa. Oh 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 oh. Ah. Ne oldu kanka? Oynarım. Oynarım. Tuttu. Kaçır beni. Olaf'a verdim onu. Abi ne kadar ne kadar temiz bir oyuncu. Bu ne oğlum? Nash mi? Oğlum Nash'e daha bir buçuk dakika var. Sakin ol. Herif Nash'i pingliyor. Ne alıyoruz? Hayenik lazım bize. Hayenik. Mav falan kurtarmaz burayı. Red'i alalım da bütün takım paylaşsın. Bütün takım içsin şu red buff'ı. Hemen gitmeyelim Drake'e. Onlar gitsin. Ben bunu alayım ama. Red buff'tan deli gibi yararlanıyor takım. Elise hariç herkes deli dehşet sever bunu. Yani solo Drake falan diyor adam. Herhalde adamlar gelmeyecek oraya. Tamam, burayı alalım. Yone Infinity Edge can purchase. Abi base at o zaman. Niye bu wave alıyor? Şimdi dikkat. Dikkat. Hiç kimse gözükmüyor. Tamam, Jhin'i gördük. Gir. Gir. Gir kanka. Gir. Bravo. Zoom. İçeri ping bıraktı.
Ne oluyor burada? Doğrusunu bulduk kick atarak. Tamam. Galiba daha oynamamız lazım ama nasıl oynayacağız? Nash değil orası. Go. Al. Healing'i düştü. Bravo. Bitmez Nash. Bitmez Nash. Devam. Kaynik baba, Kaynik lazım buraya. Visage mi yoksa? Yok ya. Kaynik oldu. Visage da yani çok iyi item'dır. Lee'sine aslında, lane Lee'sine. Ama Hydra almadım bu oyun. Şöyle harbi lifesteal'li bir şeyim olsaydı. Sırf Sundered Sky için yapmak istemiyorum. Senna da var aslında. Cık. Yapılabilir var ya. Neyse bir base'e gidince bir ara düşünürüz oyun bitmezse. Ah, auto cancel'a bak ya. Bir yapıyoruz. Shaco'ya dikkat etmek lazım. Bence o gerçeğiydi. Öldü. Diana da gelmiş. Damage'a dayanamadık ya. Dayanamadık hesabı oldu biraz. Abi Diana'ya bak, niye Soraka'ya giriyorsun? Olaf trolledi çok fena. Abi Diana yani. üç lane'e gitmemek lazım da biliyordum ben Senna'ya geleceklerini. Diana nereden çıktı ama bir anda yoktan var oldu gibi oldu eleman. Tüh ya, eyvah. O adamla da yapılmaz Rapid Fire'lı beş item Jhin neredeyse. Şimdi polis geldi. Mid falan ping dedin sen. Niye ping dedin acaba? Geliyorum yani, sana vereceğim support ama pek anlamıyorum. Ne oğlum, adamların hepsi up. Ne istiyorsun? Maalesef orada plant var. Plant. Oğlum ne istiyorsun? Biri sweep mweep yapabilecek mi abi ya? Kanka ne yapıyorsun? Şu var işte yakında ya. Soul yani. Boktan bir soul ama soul. Adamlar hiçbir şey harcamadan öldürdüler bu arada. Bayağı kötü bir haber bu. Fena troll. Herifin Game Sense sıfır. Sadece tuş basıyor. Buralar çok satabiliriz ya. Buraları versenize. Nice.
Girebilirim ama Elise oynamıyor. Onu ne yapacağız? Yaptığınız işe bak ya. Beni fena baydınız bu oyun. Çocuklar. Oh, göğsümde bir sıkışıklık oluştu heriflerin hareketlere ya. Bir tane pinkimi harcayacağım buraya. Bari red almamıştım. O neyi bekliyorum? Çık. Çık. Neyi bekle kanka işte. Adam şimdi buffsız oynayacak. Acelesi mi vardı? Baron mu alıyorsun? Bilmiyorsan da ping dinle. Bunlarda öyle bir sıkıntı var. Hem bilmiyorlar hem dinlemiyorlar. Yürüyelim şöyle. Bir tane mid var. O adam çıktı muhtemelen. Sweep. Kaçtı gibi o. Kim öldü yine? Shaco mu öldürdük? O kadar kötü duruyor. Çok kötü duruyor. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Shaco tekledi adamı, G G. Yanına kritik biraz damage'ımız için. Ya iki solo lane niye öyle acaba kavga ettiler yani, iki tane random eleman yani kavga ederek oyunu kaybettirdiler ya. Flash'ım varsa kanka Yone adam flash atınca sen de flash at bari. Yazık, şunu bile kazanamadım. Bayağı play falan da yaptık bu oyun. Bence iyi oyundu. Bizim açımızdan en azından. Eğlendim de ilk defa bot lane Lee Sin oynadım. Senna ile oynayan bazı adamlar görmüştüm Kore'de falan filan. Ya verelim ya. Ya bu adamın ama direkt bu adamın ban yemesi lazım. Acil s**tir git. Acil psikolog, psikiyatr, psikolog kesmek, psikiyatrdan sağlam ilaçlar vermek lazım sana. Bayıltmak lazım Yone. Bana yeter herhalde. Ya bakayım şuraya. Normal ya. Abi solo A P Elise bu arada bu kadar damage vuruyorsa harbi yazık yani. Solo A P oyunda botu kazanıyor. Bayağı impact koyduk bu oyunun early game'ine. Böyle olmaması lazım.